Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hamurlardan şekiller şukurlar yapacağız. Bu korona sürecinde evlerde kalacağız arkadaşlar maalesef. Burada kalıplarım var iki tane. Listemize hemen bakalım. Yılan, tırtıl, ağaç arkadaşlar. Bunlar hamur bir arada oyunu hamuru. Dünkü oyunların hamuru oyununda. Bu arada arkadaşlar fark ettim ki turuncuyu açmamışız. Şöyle kenara çekelim. Burada da telefonum. Arkadaşlar bu arada dışarı çıkmayın ve hayat eve sığar. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Şimdi ilk başta yılandan başlayalım değil mi? Şöyle. Gidiyordu az daha. Gitseydi alırdım. Şimdi ilk önce yılanı yapalım. Hepsini kullanalım değil mi? Arkadaşlar. Şimdi şöyle arkadaşlar biraz zaman şey yapmam lazım. Şöyle ben açacağım. Arkadaşlar ben kameramana vereyim. Siz bunu böyle açacaksınız. Ben de kırmızı dilini ayarlayayım. Kameraman açıyor şu an. Şöyle. Tamam. Dili burada. Gözü de olacak arkadaşlar değil mi? Gözünü de turuncu mu yapalım? Turuncu mu yapalım arkadaşlar? Evet. Turuncu yapalım. Yaptın mı kameraman? Ha, kameraman yapmış. Dur gözlerini sonra yaparız. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle. Nasıldı o ya? Ha, böyle miydi? S şeklinde yapalım arkadaşlar. S şekli oldu. Şimdi ağzını buradan yapalım. Dur ben şöyle yapayım sonra S şekline. Tamam arkadaşlar. Şimdi ağzını yapalım. Değil mi kameraman? Ağzını şöyle yapalım. Ben açamazsam arkadaşlar kameramana vereceğim. Ama açtım.
Kameraman orada bir şey yapıyor. Evet. Şimdi dilini de buraya yerleştirelim. Hoppala. Şöyle azıcık alalım. Burada abilerim de bugün işe gitti. Yaptıktan sonra burada da ha böyleymiş arkadaşlar, anladım. Şöyleymiş. Değil mi? Şöyle. Tamamen gösterecek. Şimdi şöyle yapalım. Dur, biraz büyük alalım. Burada süsleri olacak arkadaşlar. Yılanımız biraz küçük oldu ama bu da yavru yılan. Şurası bozulmuş. Tamam, düzelttim. Gördüğünüz gibi kameraman gösteriyor yılanımızı. Şimdi şuraya yılanımızın şeyini ekledikten sonra şimdi de pembe kullanalım. Şöyle. Turuncudan da kullanalım. Allah, bütün hamurlarımız düştü. Turuncudan da kullanalım arkadaşlar. Biraz hızlı yapalım. Göster kameraman beni. Kameraman orada mavi aldı, bir şey yapacak herhalde. Ha, kameraman da bana yardım ediyor yuvarlayarak. Evet. İlk yılanımıza bitmesine az kaldı. Durun, ilk önce şunu yapalım. Şöyle uzun şey yapalım. Sonra onu yaparız. Şimdi kameraman dur. Şimdi de sarıdan yapsanız. Yok, sarı bitmiş. Yeşilden yap. Şimdi de turuncudan şey yapalım. Sağ ol. Kameraman alayım. Şimdi bitti arkadaşlar. Süsleyi bitti. Kameraman gözlerini ben yapayım burada, ben olsun.
Bu gözleri mi? Arkadaşlar yılanımız çok tatlı oldu. Bitti. Bitti mi iş bunun? Bakın arkadaşlar. Çok tatlı bir yılanımız oldu. Evet, güzelmiş. Ben de kameradan baktım. Şimdi bunu şöyle bir kenara alalım yılanımızı. Şuraya alalım mesela. Burada beklesin bu. Bir tane de ne yapacaktık arkadaşlar? Tırtıl, tırtıl. Tırtıl da önce yapalım ağacım arkadaşlar. Tırtılı. Tamam. Çünkü tırtılı ben de yapmak için meraklıyım. Ağaç zaten bildiğimiz gibi. Tırtılı gösterecek kameraman bana. Ben zaten değişik renklerde yapacağım. Hani o tırtıl gibi yapmayacağım arkadaşlar. Burada başka bir tırtıl gösteriyor. Ben başka renklerde yapacağım. Kapanmasın. Kapandı. Şöyle. Tamam. Kuyruğunu da sarı yaparız arkadaşlar. Turuncu yaptık. Orada kameraman da bana yardım etsin o sırada. Şu tırtıl yapacağız. Biraz bir ile yapalım. Tamam. Maviden arkadaşlar. Şimdi şu pozisyonda sarı bitmişti. Oradaki yaptığımız şey gibi. Bir tane yeşil yap. Bir tane de yeşil yap. O zaman dur. Sen yapma. O zaman kırmızı yapalım. Kırmızı yapmamışız. Kırmızı yapmamışız arkadaşlar. Burada kameraman onu boşuna yaptım bu arada. Kafasını da bakayım. Hemen. Burada bu benim dünkü telefonum dediğim gibi 61 61. Kafası böyle olacak. Tamam. Biraz büyük yapalım. Telefon çok çabuk kapanıyor. Şöyle bakayım. Tamam.
Durun, bu biraz büyük oldu. Şöyle küçük yapalım. Küçücük az. Bunun için ve gülümsüyor şu an. Şu anda gülümsüyor. Gözlerini ne renkte yapalım? Kameraman mavi yok. Mavi şey yeşil renkte yapalım arkadaşlar. Burada yeşilimiz var. Gözleri şöyle olsun. Şuradan bir tane daha alalım. Tamam. Antenlerini yapalım. İki kulağını yapalım. Arkadaşlar. Ta kameraman açmana daha gerek yok. Çünkü ben ezberledim. Şöyle. Antenlerini yaptıktan sonra bitmiyor. Kuyruğunu da kırmızıdan yapalım. Fark etmez arkadaşlar. Siz nasıl yapmak istiyorsunuz? Ve solucanımız bitti mi? Hemen bakayım. Bitmiş. Evet arkadaşlar, solucanımız da böyleydi. Teker teker şöyle koymayayım mı? Dur kameraman şuraya koyalım. Başını da şöyle, şöyle, şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Yılan kardeşler yan yana dursunlar. Yılan kardeş gitti yanına. Şöyle düzeltelim. Tamam. Hoppala. Şimdi de ağaç arkadaşlar. Yeşilimiz alalım. Küçük değil mi? Büyük yapalım. Şuradan alalım. Çünkü şeyini de kabuğunu da yeşilden yapacağız. Küçük mü kameraman? Şöyle küçük oldu. Biraz daha büyük yapalım. Allah çıktı hepsi dışarıya. Tamam. Şimdi Şöyle keselim. Şunu şuradan alalım. Zaten daha çok şeyimiz var. Yeşilimiz. Uf, tamam. Böyle oldu. Ağacımızın şekli. Daha çok dakika var değil mi kameraman? Çünkü dakika var kamerada. Evet, ağacımız az kaldı. Arkadaşlar sanki ağacın gövdesi büyük oldu. Kendisi küçük oldu. Şöyle. Tamam. Evet arkadaşlar, ağacımız elmalı olsun. Elmaları koyalım. Hop. Hop. Arkadaşlar burada yeni kanal çıktı. Eva TV gibi. Dinimi öğreniyorum. Onu da eğer kaydolduysanız, eğer kitabınızı da aldıysanız şey olur. Alın. Siz de okuyun Kur'an'ı. Yani hep ders çalışmamalıyız. Biraz da Kur'an'ı öğrenmeliyiz arkadaşlar. Şöyle elmalarımız çok olsun. Çünkü yaz ayındayız. Evet arkadaşlar. Bitti. Evet arkadaşlar dün neler yapmıştık? Dününkini açıklayayım. Dün bundan farklı şeyler yapmıştık arkadaşlar. Bugün de böyle yaptık. Dün ahtapot, güneş ve ev mi yapmıştık? Onun ismini unuttum. Neydi? Unuttum arkadaşlar. Neyse geçelim. Bugün sizlerle birlikte ağaç yaptık, yılan yaptık. Başka ne yaptık? Ve tırtıl arkadaşlar. Bugünlük bir de eski dün sümüklü böcek, güneş ve ahtapot yaptık. Bugün ağaç, yılan ve tırtıl yaptık arkadaşlar. Siz de böyle el becerilerinizi geliştirebilirsiniz. Kırmızı kaçtı içine. Neyse arkadaşlar, ben burayı biraz sonra toplayacağım. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum arkadaşlar.